Rokete mi bindin? Para atarım ben. Ona da mı iki tane atma?
İki tane at hadi.
Tamam, iki tane para atayım. Wow, Çağan. Uzaya mı gidiyorsun? <laughs> Astronot musun sen?
Aslanım.
<laughs>
Aşağı.
Çok güzel. Bir daha yap bakalım. Astronot. Küçük astronot.
Buna basayım mı?
Bas tabii. Uzayda ne var? He? Uzayda ne var?
Çok çok üstüne çık aşağı.
<laughs>
Ya bekleyin dayı.
Evet evet, çıkma içinden.
Kendime sallamam lazım.
Wow, kemerini de bağlamamış çocuğun ya. Çocuk benden daha iyi. Düşmezsin sen, eğilme. Çık şimdi yukarıya. Astronot bey, kemerimi de bağlamam <laughs> lazım diyor.
Ay, ay, nereye çıkıyorsun sen öyle?
Bak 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 anne.
Ben aşağı düşeyim mi böyle?
Düşme.
<laughs> Uzaya mı gitti benim oğlum?
Düşme.
İn oğlum, in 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 in.
<laughs>